Yaratıcı Özgüven Festivali'ne hoş geldin. Festival, güneşi mora boyamak istediğinde, hayır güneş sarı olur sözünü işitmediğin bir yer. Burada her gün çocuklar iyi bir eğitime kavuşsun diye sayısız yaratıcı fikir geliştiren öğretmenlerin yaratıcı özgüvenini kutluyoruz. Tarihler 3 Nisan Cumartesi günü saat 13'ü gösterdiğinde Yaratıcılığa Merhaba açılış sahnesi kapıları açılacak. Yaratıcılığın dünyasına ilk adımı burada atacaksın. Ardından öğretmenlikle bir disiplini bir araya getiren kalıp kıran sahneye doğru yol alacaksın. Bir öğretmen, bir yönetmen, bir öğretmen, bir yazar ya da bir öğretmen, bir araştırmacı. Oturumlara önceden kayıt olmana gerek yok. İstediğine istediğin zaman festival alanından ulaşabileceksin. Kafandaki kalıpları kırıp ezberleri bozduysan sıra ilham arşivini keşfetmekte. İlhama ihtiyacım var dediğinde sana kaynak olabileceğini düşündüğümüz yazıların, çizimlerin, şarkıların, oyunların yer aldığı kocaman bir arşiv oluşturduk. Sıra renkli hatalar sahnesinde. Bu sahnede hatalarını hattalara çevirme hikayelerini dinleyeceksin. Kapanış sahnesinde yurdun dört bir yanından topladığımız hatalara hak ettikleri değeri, hata ödüllerini vererek festivali tüm coşkumuzla kapatacağız. 3 Nisan'da görüşmek üzere. O güne dek yaratıcılığına inanmayı sakın bırakma.